Arkadaşlar, balık sever arkadaşlar. Bugün de plastik toz boya ile kurşun boyama tekniğini yapmaya çalışacağız. Önce kurşunumuzu hafifçe ısıtıyoruz. Plastik boyanın iyi yapışması için. Batırıyoruz. Evet arkadaşlar. Yine bir tane daha kurşun deniyoruz. Modelimiz. Bir sefer batırdık, çıkarttık. Tekrar ısıtıyoruz. Tekrar batırıyoruz. Evet, bir tane de sörf deniyoruz. Sörf kurşun. Evet arkadaşlar, şimdi bir fındık zokayı deneyelim dedik. Evet arkadaşlar, bir tane de armut köşeli deneyelim dedik. Gördüğünüz gibi renk seçenekleri mevcut. Çok var. Her renk var. Bir tane kamuflaj yapalım buna da. Deneyelim.
Sonrasında boyadıklarımızı fırınlama sistemini göstermeye çalışacağım size. Şöyle bir de kırmızı biraz batıralım. Çok az. Bir renk cümbüşü olsun diye. Evet arkadaşlar, boyadıklarımı fırınlama sisteminde parlaklığını sağlamamız için fırını ısıtarak burasının tekniğini göstereceğim ben size. Arkadaşlar, boyayıp fırınlamış olduğumuz kurşunlarımızı hafifçe çıkarıp sıcakken çıkarttığımızda soğuk suya batırırsak hem soğumuş olur hem de bir kurşunumuzda bir parlaklık meydana gelmiş olur. Isınıza göre bu fırınlama 5 dakikada sürebilir, 10 dakikada sürebilir. Fırınınızın sıcaklığına bağlı. Orta sıcaklıkta takriben 10 dakikada kurşunlarınız boyası güzel eriyerek tam kaplamış olur ve suya batırdığınızda da güzel de bir hem soğumuş olur hem de bir parlaklık elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toz boyamızla, plastik toz boyamızla döküp denediklerimiz, sonrasında da fırınladıklarımız kurşunlarımız gördüğünüz gibi boyama tekniği kolay bir iş değil, sabır gerektiren, zaman gerektiren bir iştir. Hemen alıp boyayı ben alın boyayayım dediğinizde birkaç kere denersiniz ama başarılı olamazsınız. Bunda sabırla ve ısılar çok önemlidir. Ocakta da olsa, tüpte de olsa ısılar çok önemlidir. Isıttıkça ısıttıkça kurşunlar güzelleşir ve fırınlama yaptığınız zaman da bir parlaklık elde etmiş oluyorsunuz. Bu da size bir avantaj sağlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi masamızda şu an için 15 renk var. 15 renkten siz isterseniz 30 renk yapabilirsiniz. İsterseniz 45 renk yapabilirsiniz. Renkleri birbirine karıştırarak, ahenkle uyum sağlayarak çok çok değişik renkler elde edebilirsiniz. Bu da size bir avantaj sağlar.